Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Trabzonspor Türkiye Kupası'nda yoluna devam ediyor. En azından deplasman galibiyet hasreti de sona erdi. Bu çok değerliydi Trabzonspor için. yüz sekiz gündür kazanamıyordu Trabzonspor Lig'in sekizinci haftasından itibaren. En azından o hasret sona erdi. Ancak özellikle maçın ilk kırk beş dakikası, ikinci yarının yirmi dakikalık bölümü, yani aslında ilk doksan dakika diyelim, Trabzonspor'un beklentileri karşılamasından çok uzak bir performansı vardı Ümraniyespor maçında. Bu gerçekten düzeltilmesi gereken bir durum. Evet, Trabzonspor iki haftadır kazanıyor. Ancak futbol anlamında çok tatmin edici bir performans ortaya koyuyor mu? Burası ciddi soru işaretleri barındırıyor bence. Trabzonspor'un genel performansının çok daha artması, futbol kalitesinin, izlenilebilirliğinin, keyif verirliğinin çok daha iyi seviyede olması gerekiyor. Bence bu kadroyla birlikte bu potansiyel mevcut ancak biraz uygulamada aksaklıklar yaşıyor Trabzonspor. İşte o sezon başı değişen kadro, yeni isimlerin uyum sorunu, bunlar çok uzun süreç alan şeyler oldu bu sezon için. Ama umarım artık ligin ikinci yarısı başlıyor ve e, bu süreç mümkün olduğunca daha az sıkıntılı bir şekilde geçirilir ve Trabzonspor yoluna devam eder. Avrupa'da devam etmek çok önemli. E, Konferans Ligi'nde devam etmek çok çok önemli. Ancak lig yarışı anlamında biten hiçbir şey yok. Trabzonspor kesinlikle bu mücadelenin içerisinde yer almalı. Yusuf Yazıcı'nın performansı bence çok değerliydi. Özellikle geldiği andan itibaren çok fazla eleştiriliyor ve bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi de aslında beklentinin çok yüksek olması. Çünkü e, gittikten sonra yakaladığı ivme, sonra tekrar bir düşüş, tekrar Moskova'da yeniden yükseliş ve Trabzonspor'a geldikten sonraki süreci biraz daha e, gerileme dönemiydi. Ancak şu an itibariyle bence tekrar eski performansına yaklaşabileceğinin, hala içinde çok ciddi bir potansiyelin olduğunu gösterdi. Ümraniye karşısında bunu gösterdi. Ancak bunu ligde göstermesi çok daha anlamlı olacak. Bulunduğu bölgede çok ciddi bir rekabet var. Ancak o rekabette özellikle yerli avantajını da kullanarak bir adım öne geçebilir. Bundan sonraki hedefi Yusuf Yazıcı'nın en önemli hedefi bence ilk on birin bir vazgeçilmez parçası olmak olmalı. Bir de şöyle bir şey, yani iki tane forvet gibi düşünün. Yusuf Yazıcı'yı bir e, ikinci forvet olarak da düşünüyor Abdullah Avcı. Bundan sonraki süreçte belki çift forvet olarak Gomez Yusuf Yazıcı ikilisini de görebiliriz. Böyle bir şeyi denerse açıkçası benim için çok ciddi bir sürpriz barındırmaz. Çünkü son maç özelinde Gomez'in sık sık sağ kanata doğru kaydığını, hatta atılan goldeki ortasını da o taraftan yaptığını çok net bir şekilde sizler de hatırlıyorsunuzdur. Gomez sorumluluk almayı seviyor. Sorumluluk almaktan kaçınan bir forvet oyuncusu değil. Bence çok ciddi bir potansiyeli var. Zaten kalitesi, kariyeri ortada. Ancak Trabzonspor onu ileride topla buluşturma noktasındaki sıkıntıları hala çözebilmiş değil.
Larsen konusu biraz Haşim şu an için kafaları karıştırıyor Trabzonspor'da. Aslında devre arasına yaklaşmadan önce takımdan direkt ayrılmasını beklediğimiz isimlerde bir numarasıydı Larsen. Ancak son maçta hem çizgiden top çıkarttı hem golün pasını verdi. Hugo'nun golünde müthiş bir asisti gerçekten. Bir de bunu sol bek oynarken yaptı. Maça sağ bek başladı. Sonra sol bek oynadı. Şu an teknik ekip şunun kararını vermek üzere. Yani Larsen'i biz bir joker oyuncu olarak kadroda tutalım mı? Yani hem Bruno Peres'i hem Eren Elmalı'yı yedekleyecek bir oyuncu olarak bu kadroda kalmalı mı? Burası biraz belirsizlik içeriyor şu an itibariyle. Ee, bir teklif yok Larsen'e. Teklif gelirse belki bu değerlendirilir mi? Böyle bir soru işareti o zaman ortadan kalkar mı bilmiyoruz. Ancak biraz Larsen'in kafaları karıştırdığını söyleyelim. Belki ilerleyen süreçte, ilerleyen maçlar onun kaderini belirleme noktasında çok anlamlı olacaktır. Eren Elmalı'nın performansı da şu an itibariyle biraz düşüşteyken belki Bruno Peres'i sağ beke, Larsen'i sol beke atıp üçüncü Türk hakkını Doğucan'dan veya Yusuf Yazıcı'dan kullanıp böyle bir e, tercihte bulunabilir mi Abdullah Hoca? E, bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. E, Gianni Semedo ile ilgili e, menajerin geçen yayında da söylemiştim. O teklifin henüz resmiyet kazanmadığını söyleyelim. O teklif resmiyet kazandığı anda yönetim kurulunun düşüncesi bunu değerlendirmek, yaklaşık iki nokta beş milyon avro seviyelerinde bir rakamdan bahsediyoruz. Ama bu resmiyete dökülmediği için şu an biraz havada kalan bir durum var. Denswil'in ayrılma ihtimali var. Çünkü Trabzonspor'un en öncelikli hedeflerinden bir tanesi o kırk bir milyon avroluk maaş yükünü düşürmek ve Denswil e, sezon başı sözleşmesi uzatıldı. Yani daha doğrusu yeni sözleşme imzalandı. Ancak şu an e, ayrılığı konuşuluyor. Gerçekten planlama noktasında bu sene çok ciddi hatalar yapıldı Trabzonspor'da. E, geçen sezonki şampiyon kadroyu korunamadı istenildiği gibi. Son anda son günlere yakın giden oyuncular oldu. Yerine ani transferler yapıldı. Biraz planlama noksanlığı var. E, transfer konusu var Trabzonspor'un. Şu anda gündem maddelerinden bir tanesi, aldığım notlara da bakıyorum. Şu an Trabzonspor'da bir transfer yapabilme ihtimali çok düşük. Ancak e, yönetim kuruluyla teknik ekip görüştü. Yapılabilirse bir sağ kanat transferinin kesinlikle yapılması gündemde. Yani o bölgede oynayabilecek, o bölgedeki rekabet seviyesini üst noktaya çıkarabilecek bir oyuncu ihtiyacı var. Burada da alternatif çok fazla değil. Çünkü kimse devre arası size iyi oyuncusunu zaten vermez. Verse de çok ciddi rakamlar talep eder. Sizin de bu rakamları karşılayabilmeniz gerekir. Dolayısıyla e, dönüp dolanıp aynı isimleri konuşacağız. Efecan ismi gündeme geliyor. Ola Brynhildsen ismi var ama Brynhildsen'in e, şu detayını sizinle paylaşmak isterim. Brynhildsen orijinal mevkisi sol kanat. Sağ kanatta da oynayabiliyor. Forvet bölgesinde de oynayabiliyor. Ve Brynhildsen için yabancı kontenjanında yer açmaya gerek yok. Kolay bir süreç değil çünkü e, Norveç futbolu son dönemde çok ciddi paralar kazandı yurt dışına oyuncu satışından. Dolayısıyla Brynhildsen'i de öyle bırakacaklarsa çok düşük rakamlara bırakmazlar. E, Hadzi Ahmetoviç ismi çok geçti ancak ben ne Trabzonspor cephesinden ne de e, Konyaspor cephesinden şu an için bu ismi teyit ettiremedim. Sezon başında ismi gündemdeydi ancak şu an itibariyle böyle bir teyit alamadığımı e, söyleyeyim. Yani Brynhildsen'le ilgili böyle bir durum şu an itibariyle e, söz konusu olacak mı bilmiyorum. Forma konusu var. E, forma sponsorluğu konusunda daha önce bir video çekmiştim hatırlarsanız. Tanınmış firmaların yanı sıra Türkiye'de de çok fazla tanınırlı olmayan bir firmayla da görüşüyor Trabzonspor diye. Bu firmanın ismi Joma. E, şu an trans transfer aklımız gitti hep transfere. Bu firmayla temaslar da devam ediyor. Ancak henüz yüzde yüz bir karar verilmiş değil. Ancak Trabzonspor bir yandan da elindeki mevcut Macron stoklarını azaltmaya çalışıyor. Bununla ilgili de forma satışlarını artırmak istiyor. Bir diğer noktada bugün karne alan öğrencilere Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun öncülüğünde hediye forma challenge başlatıldı. on bin forma aldı Sayın Başkan. Burada hedef yüz kırk beş bin formaya ulaşmak. Trabzon'daki bütün öğrencileri formayla buluşturmak önemli bir adım bence ama ne kadar yapılabilecek, hangi sayıya ulaşabilecek çok zor. Hatırlarsanız bir anıt projesi vardı Trabzonspor'un. Orada bile beklentilerin çok uzağında kanırı, kalındı toplanan rakam olarak. Bakalım formada yüz kırk beş bin hedefine e, ulaşılabilecek mi onu göreceğiz. Lahtimi konusu var. Lahtimi'nin e, kiralık olarak oynayabileceği bir takıma gönderilmesi gündemde. Çünkü Trabzonspor'da maalesef genç oyuncular süre alamıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı çok fazla süre vermedi transfer edilen genç oyunculara. Bunlardan bir tanesi de Lahtimi sadece elli dakika süre alabildi. Onun oynayabileceği, forma giyebileceği bir takıma kiralanma ihtimali bulunuyor. Bunu e, şu an için kulüp arayışı devam ediyor oyuncunun ve Trabzonspor'un tabii ki ligde göz önünde olacağı bir şekilde e, böyle bir arayışı var. Hafta sonunda İstanbulspor karşılaşması var. Trabzonspor adına önemli bir karşılaşma çünkü e, hem ligde yoluna devam etmek istiyor Trabzonspor hem de bir seri galibiyet sorunu var Trabzonspor'un. Ligde üç maç üst üste bu sezon hiç kazanamadı Trabzonspor. Bu gerçekten çok ciddi bir handikap. Başakşehir maçından sonra eğer İstanbulspor maçı da kazanılırsa bunu bir seriye dönüştürmek çok anlamlı olacaktır. Ama bunu tabii uygulayabilecek mi? Bunu İstanbulspor da son maçında iyi bir performans ortaya koydu. Onlar da ligde alt sıralardan üst sıralara doğru tırmanmak istiyorlar. Dolayısıyla çok kolay bir karşılaşmanın olacağını düşünmüyorum açıkçası.
E, notlara bakıyorum. Taha Altı kardeşi bırakmak istemiyor e, teknik ekip. Az önce söylediğim gibi Denswil'in, Bartra'nın durumu henüz yüzde yüz netlik kazanmadığı için Taha Altı kardeşi bırakma düşüncesi yok kulübün şu an itibariyle. Böyle de bir durum söz konusu. Şurada bir not daha var ama e, kendi yazımı da okuyamadım. Öyle de bir sıkıntı <laughs> var. Hayırlısı bakalım. E, bu videonun da burada sonuna geliyorum. Umarım yeni videolarda karşınızda oluruz. Yarın zaten İstanbulspor maçı öncesi takımın son durumunu yine burada değerlendirmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.